Evet.
Fake raid'li bir trap base düşünün. Çatı kapısından girilmiş, alt kapısı da açık kalmış. Kurbanlar içerideki raid seslerine gelecek ve merdiveni görünce aşağı inmeye çalışacak. Ve biz de gözetleme alanından kurbanı fark ettikten sonra boom headshot.
C, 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 şey.
Gireceğim cesedine. Aha.
<laughs>
Hello.
Atladı.
<laughs> Full set A K'miz oldu kanka. Hello bro. How are you?
Tertemiz ha.
Hadi goodbye.
Ben devam çektim geliyorum.
<laughs> Adam duvara yapıştı. Kanka üstüne bak. <laughs>
Dur dur geleyim bekle.
What the fuck are you doing man?
<laughs> Dur lan ben de öleceğim atacaktım şimdi.
Goodbye.
<laughs>
<laughs>
Sanki bakıyorum geldiler mi? Göremiyorum ama ya. Geldi mi?
Hello. <laughs> Goodbye. Dur şunu da açayım mı gelsin.
Bir kişi daha vardı kanki ya. Bir kişi daha vardı.
Aynen kapıyı açtım gelsin diye. Ne oldu?
Hop. <laughs>
Hello. <laughs> Goodbye beleşçi. <laughs> O da gitti kanka.
And my friend is very stupid, man.
Ulan ya.
Please, uh, insult him, insult this fucking idiot, man.
Yalnız var ya so easy ya. Harbiden so easy.
I, <laughs> oh my god, man.
<laughs> Kanka bunlar kasılmış. Boru moru getirmiş. Ya bu senin ananı kanka üstüne bak.
Oh nice.
Kanka bura karıştı burada. <laughs> Bir yem daha gelir mi acaba?
Kanki sen hazırda bekle.
Heh. Tamam ben şey yapıyorum, sıkıntı yok.
Evet.
Çok eğlenceli. Atlasın bakalım.
Doğmayacağım.
Hello bitch.
No. <laughs> Kanki dur sohbet muhabbet edelim dur dur. Eyvallah eyvallah.
<laughs>
Aşağı düştü leşim. Gelecekler.
Gördüm.
At, atladı atladı atladı. Diğeri de atlasın bekle. Diğeri de at. Oh!
O iki de iki tane.
<laughs>
Kapı örtüldü mü?
Atla kapat kapat kapat. Tamam herif şu an merdivende. Diğeri merdivende.
Hello.
<laughs>
Send your mom.
No, guys.
Treat your mom. Goodbye.
Öldür kanki şunları ya.
<laughs>
No, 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 no.
Uyuz oldum heriflere.
No, wait, my friend.
<laughs> Ben
No, no, my friend.
Come buraya.
gidiyorum kanki.
Come buraya. Türkçe İngilizceye
Please.
Diğeri de atlayınca öldürürsün onu.
bak. Tamam.
Oh, no.
Yes yes. Come here.
No, guys, please.
Yes yes.
Öl. Öl öl. Evet.
İşte sol tarafını öldüm kanki, öldüm.
Ha geliyor. Hadi bakayım. Tek kişi mi?
Evet. Atladı.
Hello.
<laughs> Oğlum çok iyi ya.
Hey bro. How are you? Come to it. Come to it.
I'm oh oh I'm stuck.
Look to it. Send your mom.
Ne koydum?
Okay, wait.
Okay, send your mom. Kanka verdim roket atarı.
Thank you.
No problem. Bak reload atarsa direkt şey yapıyoruz.
What do I do? What do I do now?
Ha okey, sorry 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 sorry.
Şimdi ne yapacaksın diyor.
Bakmadım.
Kanki geldi geldi, kapat kapat kapat.
Nereye kapatayım?
Kapat. Kapıyı kapat.
Hello.
Ha içeride kaldı.
Hello. Kanka ara kapı çıkmış, o yüzden sıktım. Adam koşsa direkt içimize girecek. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ercan Akın. Bugün sizlerle beraber yeni güncelleme ile gelen güvenlik kamera sistemini kullanarak insanları tuzağa düşüreceğiz. Şimdi gelelim nasıl bir sistem kuracağız. Öncelikle oyuncuların çok bulunduğu bir yol keşfediyoruz. Daha sonra yolun kenarına trap base'imizi kuruyoruz. Ve karşısına paralel olarak güvenlik kamerasını izlemek için bir ev inşa ediyoruz. Ve eğlence başlasın. Tamam açtım.
Tamam Ercan abi sen oraya ayarla.
Tamam izliyorum Muhammed seni. Evet Muhammed ölüyor. Fena oldu. Böyle bir şey yok. Şu an içeride.
Loot yapıyor. Öldüm.
Devam et.
Oh, what's <laughs> this is such a cool base. What the fuck?
Şu an tekrar girdi içeriye.
Biliyorum, izliyorum şu anda.
Aa.
Onu <laughs> gördün mü nasıl öldüğünü?
Adam roket taktılar, uçtu yukarıya bir.
Aptal evladı.
Gördün mü? Bak bak şimdi biri patlayacak. Üç kişi oldular ama ne oluyor? Üstünü boşalttı. Trap mi diye anlayacak.
Atlayayım mı ben de, koşayım mı oraya?
<laughs> Çıkın alın.
Al.
Hadi gir içeri. Üstüne baktı şu an.
<laughs>
Öldürsün beni, bırak.
Oğlum kablolar falan her şey açık anasını satayım. Ayı postunu kim patlattı?
Lootumuzun ne gel bizim sakin.
Salak.
Salak lan bu, yemin ederim salak.
Öldü.
Dedim sana, dedim sana lootumuzu almaya gelecek.
Havaya bakarak gidiyor.
Öldüm.
Ay girdi sekiz.
<laughs> Lan bidon kafalı pezevenk, orada mısın?
Benim benim hadi bak. Aa, hala burada iple. <laughs> Kapattım kapıyı. <laughs>
<laughs>
Aha girdi. Kapat kapat kapat.
No bow fighting in my area.
Kapat Ercan abi. <laughs>
Hello.
It's you, the roof camper.
<laughs>
Hello?
You're getting raided soon, mate.
No.
No, I'm not the fucking roof camper.
How are you?
I'm not even living here.
Not you, not you, the person outside. Don't worry, man.
Kurduğumuz bu sistemde iki farklı trap var. Birincisi hemen sağ tarafındaki kapının arkasında bulunan otomatik taretli sistem. İkincisi ise yatakların altında bulunan basınç plakasına basılınca açılan kapının arkasındaki shotgun trap. Kapıyı açtıktan sonra refleks olarak oraya kaçtığı için basınç plakasına basıyor ve oradaki shotgun trap ölüyor. Eğlence başlasın.
Right?
<laughs>
Sure. Yeah, this is not.
Şeyden <laughs> e, taretten kaçıyor, diğerine ölüyor. <laughs>
Nothing to lose.
Ah!
Hey man!
<laughs> Ya amına kodum.
<laughs>
Ya benden loot yapıyorum mis gibi orada ya.
I knew it was. I have nothing to lose.
Shut up bitch. <laughs> Oraya kaçıp ölüyor ya, çok komik oluyor. Go go go. Buna acıdım.
Go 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 go.
Bu gitsin. Şırınga verdi oğlum sana.
Gel.
Bunu affettim.
Hayır, yerden aldı onu. Yerden aldı onu.
Az siktir, yakala. <laughs> Koş.
Come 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 come.
Geri geldi.
Ay çok güzel ölüyorlar ya. Ya ya gel gel.
Ya ya gel gel.
Alma piç.
Alma piç.
İçeri gel.
İçeri gel.
Aa ağzım aldı kaç.
<laughs> Lan mal mısın amına koyayım ya, salak lan bu çocuk. Ya s*** seni şimdi.
Kapat. Hadi.
Aman geç lan şuraya.
Bekle, adamın yanına son olacağım bir dakika.
Geç. Geç.
Selam. Kanka ne yapıyorsun?
Selam.
Kanka ne yapıyorsun?
Kap kap bir dakika. Benim benim mi? Kapı arasına bıraktım.
<laughs>
Okay, come.
Ha ananı öyle.
Bir şey diyeceğim.
Ama ses gelmiyor.
Abi H Q set, H Q set. A K full set.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Düş yeme.
Bakıyorum, göremiyorum ama adamı. Öldü mü o?
Öldü lan, süper öldü. Thompson fenamış, direkt odaklandı.
Aldım.
Oy.
Ya bu başkaydı ha. Bizim evin arkasından geldi. Benim gördüğüm burada değildi.
Kapı. Kapat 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 kapat. <laughs> İkinci yeri açsana. Hadi bakalım. <laughs> Yanarak öldü. <laughs>
Item, item.
Kapat. <laughs> Bunu oğlum bugün çaplı çıplakta çekeriz. Garajı açsana, seçimini yapsın.
Hey bro, hey bro.
Şuna bir taret çok yapayım mı?
Evet. E, two trap, one trap, exit, one.
<laughs> Dur seçsin bakalım.
Eh.
<laughs> Maalesef kaybetti. <laughs> İki kişi bak. Üç kişiler. Full setli adam geliyor kapının önüne.
Hadi. Hadi hadi hadi.
Abi biri girdi.
Öldüm.
Dur kapatma. Kapat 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 kapat.
Ne oldu lan?
Tamam. Şimdi ikinci aşama. İki kişi var bak. Garajı açın beyler. Beyler garajı açın.
Hop. Bing. Surprise.
Two trap. One eight. Oh nice. Good job. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Arka çıkışı aç. Çıkışı kazandılar. Alperen hazır ol.
Wait, is that oh, you're actually a nice person. Oh, never mind, you're not.
Kapat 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 kapat. Öldürme.
E ne yaptın e? E ne oldu lan?
Ee, ne
E, e ne oldu?
<laughs> Tek attı.
Ne bağırıyorsun amına koyayım?
<laughs> Garajları aç.
Aa.
Tolga.
Surprise.
Hello.
<laughs> I got to play the game.
Garajları kapattıysan ben de gideceğim oraya.
Bakalım hangisini şey yapacak.
Garajlar açık şu an.
Oğlum yukarı bakarken ölüyor bu salaklar hep ya. Kapat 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 kapat.
Aldı herhalde.
Tolga kapat. Mükemmelsin. Garajı aç.
Hadi bakayım.
Garajı aç.
Surprise.
Hello. Hello bitches. Şu an fırınlara şeyi...
Adam bakın.
<laughs> Oyundan çıktı. <laughs> Kendi emeğiyle ölsün.
Banka.
Bak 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 nasıl ölecek şimdi, easy.
İzle, izlemiyorum. T P R Alperen.
Trap olmadığını anlayacak şimdi.
Alperen
İki tane yemek var.
Hello.
How are you? Abi hazır mısın? Kızarmış tavuk sevenler.
Emek yürüyem. Ah Allah.
Kızarmış tavuk.
What's going on there, bro?
Oo, üstlerine bak abi, silahlara bak. Abi birini aldım. Arkadaşımı bekliyordum.
Vallahi Şey yap.
Hadi bakayım bir kızarmış tavuk.
T P'mi kabul, T P'mi kabul etsene. Ya.
<laughs> Sup. <laughs> Bırak lan o silahı yere. Ne mutlu Türk'üm diyene. Repeat after me.
Uh, English please, let me out.
Okay, suck my dick very very big is big my dick. <laughs> Hello.
Hello man.
Good job bro. G G. Evet, gördüğünüz gibi sistemimiz sapasağlam.
Hello there.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Yeah, Amına koyayım sucuk.
Aldın mı lan sucuğu? Antep sucuğu verdim. Ne mutlu Türk'üm de ananı sikeyim, bu ne?
Kapat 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 kapat. Tamam, içeride yemimiz içeride.
Hello bitches.
Geliyorum.
Al, Bidon kafalı.
Diğer evdeyim. Allah.
Goodbye. Bak bak bak. Nice bro, nice. Şırınga basıp duruyor lan. Tamam, çok yakıyor elektrik.
Öldü içeride ikisi de.
Ne?
İki tane, iki tane.
Hello.
Shit, is this a trap? This is a trap base.
Trap base, yes of course trap base.
Smart.
Help my friend desene bir Ercan abi. Kaldırsana.
Help my friend. Oh, fuck you bitch. Fuck you. Goodbye.
Oh. Shit.
<laughs> Bayıldılar.
Geri kapat kapat kapat.
Hello.
Ah, you're fucking.
Lan kumpir suratlı pezevenk. Ne küfür ediyorsun?
Yeah, okay, I'm dead. I know. I know I'm fucking dead. You can't do this to me.
Okey. Bıldırcın suratlı pezevenk geber.
Abi, bir tane daha çekiyorum, öldüm.
Goodbye, goodbye, goodbye bro, goodbye, goodbye. <laughs> Yes, you can do it. Yes, yes. <laughs> Can çekici.
Pencere.
İçeri geç. Aynen seni lootlayacak o. Ben şöyle saklanayım.
Bak geliyor. Öldü mü?
Öldü kanka.
<laughs> S M C Thompson'lıydı. Ulan bana vuracak. <laughs> Dur şunu ittireyim.
Wait, I've got an idea, Erkan. Erkan, I got an idea.
Aç kapıyı kanka, götürüyorum.
<laughs> Ananı satayım, vallahi aldım yanlışlıkla.
<laughs>
Abi bu ev ne lan?
Lan sen Türk müydün?
Türkçe.
Amık gibi.
Oo Ercan abi, YouTube'dan takip ediyorum ben seni.
Efendim. Eyvallah. Sen oraya nasıl ölmedin? Sen nasıl bir şanslısın ya?
Abi ben seni YouTube'da takip ediyorum.
Eyvallah.
Ben de seni takip ediyorum.
Lan
Kanka atı trapler.
dur abi ölüyorum.
La...
Abi ne yaptın?
Lan <laughs> Lan ben de öleceğim
<laughs> Ata.
Tamam geç kaldım.
şimdi.
Aa öldüm lan.
Yetki aldı oğlum lan.
Ercan.
<laughs> Adam öldü.
Ercan nasıl öldüm ben? At mı ısırdı?
Koydunuz da duvar gibi.
Ananı sikeyim. <laughs> Öldü mü?
Dur kapıyı kapat, kapıyı kapat. Aldım, aldım loot'unu aldım. Şu an gelebilirler.
Aha öldü.
Dur ikincisi nerede? O da mı öldü?
Hadi sazan oğlan. Sen gireceksin. Sende bir açgözlülük var. Sen saldırırsın buraya. Bak bak bak, fırınları içindekileri alıyor. Ananı s**eyim. Hadi bak. <laughs> Siz insan kaçakçısı mısınız lan? <laughs> Ne yapıyorsun?
Orhan.
Ben de seni çok seviyorum kardeşim. Abi fotoğrafımızı çek. Hadi fotoğraf çekiyorum.
Geçin. Geçin.
<laughs> Allah'ım manyakları.
Come on, just say it, suck my dick. Suck my dick is very big.
The mayor number one.
Suck my dick is very big.
Yo, can I come on in? Come on in. I'm on in. Yo, this is a nice place you got here, man.
<laughs> I want to play with you.
Yo, yo, I like that, man.
Are you ready for the game?
Yo, what you want to play with me? All right, what we playing? What we playing? What we playing? This guy.
Imiti monkey make. You are free.
All right, man. I'm pretty impressed about this base.
Let's start baby.
Ananı sikeyim. Aklım çıktı, senin mikrofonuna sokayım. Ne koyayım, siktir git ya, elim ayağıma dolandı.
Hey bro. Duymuyor musun lan beni? Şşt. Alagavat sana sesleniyorum, duymuyor musun? Adam bak orada oturmuş yemek yiyor ya. Birader trap'e düştün, farkındasın değil mi? Ayağım senin ruhunu sikeyim ya. Adamda hiç şey yok. Trap'e mi düştüm hiç? Beni görmedi bile. Kulaksız mı oynuyorsun? Ne yaptın, kulaklığını mı çıkarttın? Adam oturmuş burada yemek yiyor ya.
Oh, nice. <laughs> Nasıl uçtun lan sen? <laughs> Are you dur. <laughs> Dur. Are you ready for the game? <laughs> Ses mi kapalı ya? Oyun sesi, konuşma sesi. Ee. Hey bro. <laughs> What the fuck are you doing man? Oh no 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 no.
Dude, shut up, bitch. Why you have to say bitch like that?
Suck my dick. Fuck you.
Suck my dick.
Shut up.
Come on, just say it. Suck my dick. Why you say suck my dick?
Suck my dick is very big.
Why do you make it like? Why you gotta put it like that?
Suck my dick is very big.
It's America number one.
Suck my dick is very big.
Yo, can I come on in? Come on in. Come on in. Yo, this is a nice place you got here, man.
<laughs> I want to play with you.
Yo, yo, I like that, man.
Are you ready for the game?
Yo, what you wanna play with me? All right, what we playing? What we playing? What we playing?
Imiti Monkey Make. You are free.
All right, man. I'm pretty impressed about this base.
Let's start, baby. Thank you. <laughs>
All right, all right, what we doing? What we doing?
Are you ready for the game? Imiti Monkey Make. What the fuck are you doing, man?
There's nothing in there, man.
<laughs> Suck my dick, please.
What you got, man?
<laughs> Suck my dick, please.
Why you laughing?
I'm Bullet. Goodbye. <laughs> Güzel.
Ne? What? <laughs> Of.
Hello, bitches. I want to play with you. Are you ready for the game? <laughs>
Ready for a game.
Sesler şunu fırlasam.
Yeah. Hey.
Hello.
Hey, this is this is dirty.
<laughs> Goodbye bro. Güzel.
De blood, de blood, de blood.
Hello. Hello bitches.
Hi. I'll just gone.
I want to play with you. Are you ready for the game?
No, please. I hear the turrets. No.
<laughs> Imiti Monkey Make.
What if I just give you your shit back? I don't want to die. Yeah.
Yeah. Goodbye.
I'm uh, I'm currently stuck in this base.
Goodbye bro. Okay, okay, goodbye. Shut up.
Like this. Uh-oh.
Adam başarmış da. Vallahi geliyordu. Silah mı da varmış?
Evet arkadaşlar, burada yaklaşık on bir farklı trap base videosu var. Eski kanalda böyle çok iyi izlenmiş ve unutulmaya doğru giden videolar. Her, her biri içinde bir beş gün neredeyse ayırdığım videolarda bunlar. Zamanında yani bayağı uğraşarak, hatta sistemleri görebilirsiniz. Bu uzaktan kumanda kamera olmadığı dönemlerde bile trap base çekiyormuşum ve insanlar yiyormuş. Hani yine böyle tuzağa düşecek bir sistem bulmuşum o zamanlarda bile. Eskisi kadar trap base'ler fazla izlenmiyor. Bunu da hani bir kolaj haline getirmek istedim. Böyle bütün trap base'in en eğlenceli kısımlarını bir araya getirmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Çoğunu zaten hatırlamıyorsunuzdur bile. üç dört senesi var yani paylaşma süresi olarak. Eski kanalda hani bunlar çürüyeceğine bu yeni güncel kanalımızda tekrardan bir anısı yaşasın istedim. Yani bu çok izlenirse, güzel bir izlenme alırsa Trap Base'lere konuk YouTuber'larla devam edeceğim. Çok eğlenceli bir şey bence. Ya çok fazla izlense aslında aktif bir içerik de olabilir. Çünkü her Trap Base'de farklı bir içerik görüyorsunuz. Yani farklı bir sistem görüyorsunuz. Bir bakıma farklı bir yenilik gibi bir şey. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gider. Beğenip yorum yaparak da destekte bulunabilirsiniz. Kendinize bakın. Hoşça kalın.